Evet, oyuncumuzun adı, adınız.
Bilal.
Şimdi ne öğreneceğiz?
Satranç.
Satrancı öğreneceğiz. Bakalım bu satranç nasıl bir oyun? Bakalım ben sana sırayla soracağım. Bunların adı ne?
Ee, piyon.
Neymiş?
Piyon.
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 Peki bu neye benziyor?
At.
Bunun adı neymiş?
At.
Hani atmış. Peki başka bir renkten soralım. Bu ne?
At.
Bu da at değil mi? Hı. Bu bu ne?
Kale.
Kale. Bunun adı kale. Ee, bunun adı ne?
Ee, fil.
Bunun adı fil. Evet. Şimdi bunun adı ne?
Onun adı mı? Vezir.
Vezir, evet. Ara sıra yardım almakta fayda var.
Hı hı.
Peki bunun adı ne?
Şah.
Şah. Hı. Evet. Şimdi piyonlar nasıl hareket eder?
İki kare gider.
İsterlerse
Ondan, ondan sonra bir kare.
hı hı. İlk
Eğer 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 burada bir e, siyah piyon olursa hemen yan gider.
ha, yani çapraz yer değil mi?
Hı hı.
Şöyle diyorsun. Şöyle olursa eğer oyun sırasında beyazda olunca
Evet, böyle yer.
ha, yer. Tamam. Taşları tekrar eski yerine koyalım. Koyduk. Peki at nasıl gider?
At, at belki böyle, belki üç kare, böyle dört kare.
He. Şöyle değil mi?
Hı hı.
Bir.
İki,
Dur ben ben göstereyim, o zaman sen göster, tamam mı? Bir, iki, üç, dört.
dört.
İster buraya, ister dördüncüyü buraya. Değil mi? Sen göster bakayım şimdi atı. Atı yerine koy. Atı yerine koy. Ha. At, di, e, diğer atla göster bana.
Bak bunlar hep çapraz gider.
L gider.
Hı hı, L gider.
Piyonumu devirdin.
Bak böyle gider.
Ha.
Bir, iki, üç, dört. İster, ister böyle gider, ister öbür taraftan gider.
Evet. Şimdi e, yerine koy piyonu.
Ama
Süremiz az kaldı. Hadi. Peki fil nasıl gider?
fil, fil, e,
Koy ortaya fili. Yani tamam. Önünü açalım filin şöyle. Tamam, açtık.
bak, fil böyle çapraz gider.
Fil nasıl gider? Evet, öyle çapraz gider. Onu fili yerine koy.
Fili yerine koyduk. Peki bu vezirimizdi değil mi?
Hı hı.
Vezir nasıl gider?
Vezir her yere gider.
Hem düz hem çapraz gider. Tamam, veziri koy yerine. Kale nasıl gider?
Kale mi? Dümdüz.
Dümdüz gider değil mi? Evet. Evet, taşı yerine koy. Ee, fili söyledik. Peki şah nasıl gider?
Şah mı?
Ha, en yüksek taşımız.
Hangisi bu mu?
Evet, o en yüksek taşımız şah. Şah nasıl gider? Şöyle şah diyelim. Bu şahı ben hareket ettirsem buraya koyabilir miyim?
Ee, hayır.
Lan nereye koyabilirim?
Bir kare.
Sadece bir kare, etrafındaki tüm kareler.
Hı hı.
Evet, öğretmenim, öğretmenim, öğretmenime teşekkürler.
İyi bir kare. Evet. Hadi bay bay.